Hackerlık kavramı son 50 yılda yaşanan hızlı gelişme ile birlikte yaşamımıza oturmuş ve hala da işlevini sürdürmektedir. Bunlar bir sistemde bulduğu açığı sömüren, iyi niyetli veya kötü niyetli olan üst düzey kodlama bilgisine sahip insanlardır. İyi niyetli olanlarına verilen isim beyaz şapkalı olarak geçerken kötü niyetli olan hackerlar siyah şapkalı olarak geçerler. Beyaz şapkalılar bir sistemde gördükleri zafiyetleri kurumlara bildirirler ve çözüm yollarını o kurumlara iletirler. Aynı zamanda siyah şapkalılara karşı da mücadele etmeleriyle tanınırlar. Siyah şapkalılar ise beyaz şapkalıların aksine açık buldukları bir sistemi kötü niyetli olarak sömüren ve çaldıkları bilgileri internetin karanlık yüzü olan dark web üzerinden satan kişilerdir. Bu bilgiler kredi kartı, devlet sırları ve gizli belgeler olarak düşünülebilir. Bunlar sadece sayabildiğim kısımlar. Bir de sayamadığım kısımlar var. Gerisini siz düşünün. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte tarihin gelmiş geçmiş en büyük hackerlarını tanıyacağız. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Ben Tarık Ulusal, hepinize iyi seyirler dilerim. Kevin Mitnick. Bu hacker tarihin gelmiş geçmiş en büyük hackerlarından biridir. Öyle ki yönetmenlere vermiş olduğu ilham ile birlikte ismini Takedown filminde sıkça duyabilmekteyiz. Mitnick şu zamana kadar Amerika'da en çok aranan bilişim suçlusu olarak tarihlere geçmektedir. İlk saldırısını 90'lı yıllarda Amerika'nın köklü bilgisayar şirketlerinden biri olan Digital Equipment Corporation'a karşı gerçekleştirmiştir. Bu saldırı ile birlikte 1 yıl hapis ve 3 yılda gözetim altında kalmak şartı ile tahliye edilse de henüz 2,5 yıl geçmişken gözetimden kaçmış ve hackerlığa gizli saklı devam etmiştir. Bu süreç içerisinde o kadar fazla kuruma saldırılar düzenlemiştir ki saymakla bitmez. En büyük saldırılarından birisi ise milli güvenliğin uyarı sistemlerini aşıp şirket bilgilerini açığa çıkarmasıdır. Nihayetinde bu eylemler sonrasında tekrardan hapse girmiş ve tamı tamına 5 yıl yattıktan sonra serbest bırakılmıştır. Günümüzde kendi siber güvenlik şirketini kurmuş ve insanlara dijital güvenlik hakkında konuşmalar yapmaktadır. Jonathan James. Bu hacker'ın hikayesi diğer hackerların aksine trajik unsurları içinde barındırmaktadır. Genç yaşlarda hackerlığa merak saran James, bilgisayar dünyasının güvenilir olmadığını keşfetmiş ve küçük yaşına rağmen devlet ağlarına karşı saldırılar yapmıştır. Çok geçmeden yaptığı saldırılar açığa çıkınca henüz 18 yaşından küçükken hapse girmiştir. Yapmış olduğu en büyük saldırı ise NASA'ya karşı gerçekleşmiştir. Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'ne karşı yaptığı bu saldırılarda Uluslararası Uzay İstasyonu'nun çalışma prensiplerini öğrenmiş ve bilgileri açığa çıkardığı için tamı tamına kurumu 1.7 milyon dolar zarara uğratmıştır.
James'in trajik hikayesi ise bu olaylardan sonra başlamıştır. Büyük kapsamlı bir şirket verilerini açığa çıkardığı gerekçesiyle onu suçlayınca James tüm suçlamaları reddetmiş ve tekrardan hapise gireceğim korkusu ile 25 yaşındayken kendi canına kastetmiştir. Albert Gonzalez. Bu hacker bireysellikten ziyade kendinin yönetici olduğu Shadow Crow isimli bir hacker grubunun sahibiydi. Bu grup insanların kredi kartı bilgilerini çalmakla kalmıyor, aynı zamanda sahte olan doğum sertifikaları, kimlikler ve akla gelebilecek birçok resmi belgeyi oluşturup insanlara bunları para karşılığında satıyorlardı. Albert Gonzalez'in en büyük saldırısı ise banka sistemlerine karşı gerçekleşmiştir. Toplamda 2 yıl süren bu saldırıların sonrasında Albert Gonzalez 170 milyonun üzerinde kullanıcının kredi kartı bilgisini ele geçirmeyi başarmıştır. Bu saldırıları 2005 yılında açığa çıkınca 20 yıl hapse mahkum olmuştur. Hala da hapishanede yatmakta olan Albert Gonzalez'in 4 yıl sonra tekrardan bu işlere dönüp dönmeyeceği gizemini sürdürmekte. Kevin Poulsen. Kevin, hackerlar dünyasında ismini Dark Dante olarak duyurmuştur. Ünlü olmasını sağlayan olay ise telefon hatlarını hackleyerek bir radyo programından Porsche kazanmasıyla olmuştur. Bu olay o kadar ses getirmiştir ki Who Am I isimli herkesin kesinlikle izlemesini tavsiye edebileceğim bir hacker filminde dahi sahnelenmiştir. Kevin'in arananlar listesine girmesine neden olan olay FBI'nin güvenlik için dinlediği telefon kayıtlarını ele geçirmesiyle birlikte yaşanmıştır. Bu olay sonucunda Kevin yakalanmış ve 4 yıl hapis cezasına çarptırıldıktan sonra 56.000 dolarlık para cezası ödemiştir. Robbert Tappan Morris. Morris tarihte üretilmiş ilk solucan virüsünü yapan kişiydi. Virüsü oluştururkenki amacı internetin büyüklüğünü ölçmekti. Ancak kestiremediği bir şey vardı. Solucan virüsü bir bilgisayarı bir kez değil birden fazla kez etkileyebilmekteydi. Dolayısıyla etkilenen bilgisayarlar ilk etapta yavaşlıyor, sonrasında ise kullanılamaz hale geliyorlardı. Robert'ın ürettiği bu solucan o kadar fazla yayılmıştı ki toplamda 6000 üzerinde bilgisayar virüsten etkilenmiş ve bu bilgisayarlar kısa bir süre içerisinde kullanılamaz hale gelmişlerdir. Bu olay sonrasında Robert 400 saat kamu görevinde çalışma ve 10.000 dolar da para cezasına çarptırılmaya mahkum edilmiştir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmiş ve kanalıma abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.